Boruları bu makinede kıvırdım. Seramızı hemen hemen hazırlamış sayılırız. Bir naylonları kaldı. Naylonlarını çekeceğiz. İşte topraksız sulu tarım dediğimiz, sulu sera dediğimiz sistem bu sistem. Boruları aldık. Deliklerini deldik. Yan tarafa da dikini kullanacağız. Bu tarafta güneşe ihtiyacımız yok zaten. O bir tarafa yaparsak güneşini engeller diye sadece kuzey cephesine yaptık bu sistemi. Karşı tarafa da döneceğim aynı şekilde. Marulla başlayacağız. Toprağımız yok. İş yerinin çatısında, terasında böyle bir sera yaptık. İnşallah Allah'ın izniyle sulu sera dediğimiz sistemi burada uygulayacağız. Bunların içine ekeceğiz çitillerimizi. İçeriden buraya kapakla kapatacağız. İçeriden su gidecek. Devamlı vitamini buradan alacak. Aynı sistemde 1200 tane şu anda şeyimiz var. 1200 tane şitil ekebilecek kapasitemiz var. Evet. Seramızın su tesisat işini bitirdik. Şu anda çalışıyor durumda.
Evet. Suyunu verdik ama iki taraftan kaçırıyor. Bir buradan kaçırma var. Bunun contasına bakmamız lazım. Başka şeyimiz yok. Evet. Sistem bu. Burada depomuz doluyor. Şamandıra düşünce otomatikman duruyor. Şamandıra yükselince tekrar su basmaya başlıyor. Su kaçağımız var. 3 yerde. Burada damlatma var. Burada taşırma var. Burayı biraz kaldırmamız icap edecek. Sistem tıkır tıkır işliyor. Kendi kendine duruyor, kendi kendine çalışıyor. Evet arkadaşlar. Ekimimizi yaptık. Naylonumuzu daha çekmedik. Fırsat bulamadık. Biraz acele ettik herhalde.
Çekelim abi. Bekliyorum.
Hay maşallah.
Oradan şimdi gene erken bağladık. Oradan çekmemiz lazım.
Benim şeyim, merdivenim nerede?
Ya oradan iki kişi serse gelecek ha. Ha koyma geri getir de bu.
Dur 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 dur. Dur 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 dur. Şimdi bak. Bunu ayağınızı buraya basıyorsunuz.
Abi orayı oraya aşağı kadar insin. Bu tarafı o çıtadan şey yapalım. Kısa geldi.
Tamam, kısadır zaten o. Burayı buraya halledelim. İsmail. Sen ayağını bas buradan. Burayı gel. Az daha insin. Az daha insin. İnsin insin. Az daha insin. Bırakın aşağı. İnsin.
Aslında buraya da bir tane demir mamır bağlayacaktım daha.
İsmail fazla oldu. Ya onu çok çektiniz ha.
Ha sen de Tarzanlık eleme de. Ha bak.
Ya siz niye çekiyorsunuz? Penceremiz de tamam. Buraya bir kanca yapmam lazım aslında. Kapattığın zaman ipi çekiyorsun. Kapanıyor. Lazım olunca açıyorsun. Pratik bir pencere. Havalandırmasını güzel yapmamız lazım. Bunu bu şekilde bırakmamız lazım ki sirkülasyon güzel olsun.
130 metrekare seramız tamam. Bitti. Havalandırmalarımızı yaptık. Alt tarafa tohumlarımızı ektik. Fidelerimiz çıkıyor. Birbirine devam edecek inşallah. Arkasının kesilmemesi lazım. Günde 100 tane eksek, her gün 100 tane ekersek, belki de 2 günde bir. Sistem şakır şakır çalışıyor. Suyumuz buradan geliyor. Aşağıdan diğer bir boruyla sisteme geri dönüyor. Karşıdaki borudan geliyor. Bu borudan tekrar geliyor, dökülüyor kovamızın içine. Belli bir seviyeye kadar çıktıktan sonra otomatikman tekrar su basıyor. Devamlı aynı suyu devir daim yapıyor. Gün geçtikçe her gün biraz daha fark ediyor. Çok hızlı bir gelişme gösteriyor.
Topraksız sulu serada ilk mahsulümüz şu anda göründüğü gibi. İlk başlar biraz acemilik çektik ama sonradan düzeldi. Günlük pH'ini ölçüyorsun. Suyun sertlik derecesini. Daha sonra ısı değeri dedikleri sudaki vitamini ayarlıyorsun. Fazla olunca kökleri yakar. O yüzden kıvamında olması lazım. Eksik olunca ise vitamin alamadığı için bitki gelişmez. O yüzden ısı değerini devamlı kontrol ediyorsun her gün. Şu anda göründüğü gibi mahsulümüzün rengi yerinde, kendine geldi. İlk başta kökünü biraz kuruttuk, çürüttük. Ondan sonra temizledik köklerini. Devamlı soluyordu. Solan yaprakları koparttık. Kökünü iyice yıkadık. Sonra kendisi kök verdi. Suyun içerisinde yetişiyor. Evet, marullarımız bayağı kendini toparladı. Toprak kullanmadan sadece suyun içerisinde. Hava 30 derecenin üzerine geldi. 30 derece sera için pek iyi değil. Mecbur bunun üzerine gölgeleme yapmamız lazım. Aksi takdirde şey pişecek. Nem seviyesi iyi. Bazen 50-60'ları falan buluyor ama pencereleri açınca şeydi. Ama buraya bir vantilatör koymamız icap edecek. Hem nemden kurtulmak için hem de dereceyi biraz düşürmemiz lazım. 15 dereceden aşağıya, 30 dereceden de yukarıya olmaması gerekiyor. Şu anda 30 derece sınırda.
5-6 gün sonra hasatımız başlar inşallah. Evet. Şu anda hasat başladı. Tanesi aşağı yukarı 300-400 gram geliyor. Kökü. Sulu tarımda en ufak bir ilaç kullanmadan tamamen organik gübrelerle işte kıvırcığımız 40 günde bu hale geldi. En ufak bir ilaç kullanmadık. Böcek yok, mantar yok. Tertemiz. Sulu tarım herkese öneririz. Topraksız sulu serada son aşamaya geldik. İşte ürünlerimizi satışa başladık. İki sırayı bugün bitirdik. Bazıları tamamen olmuş, bazıları da olmak üzere. Soğanlarımız da gelişti.